Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Ecem, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlere aslında dün ve bugün arda arda ilk defa bu şekilde bir video attım. Çünkü dün okuduğum kitabı yükledim. Bugün de bunu çekeceğim. Belki akşam üzeri falan da büyük ihtimal bu e, kargo videosunu atarım. İlk defa kitap sepetinden yaptım. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Çok aslında şeydi, muallaktaydım. Çünkü kitaplar kitap sepetinde biraz hasarlı falan geliyormuş diye gördüm, duydum, bilmiyorum. Yalancısıyım onların. Ben B K M'den mutluyum. Ondan şaşmam da bir tane kitap var. Onun yüzü suyu hürmetine yaptım bu alışverişi ama çok memnun kaldım. Şey yapacağım artık bundan sonra e, hem e, B K M'den bakacağım hem kitap sepetinden bakacağım. Eğer B K M'de bulamazsam da kitap sepetinden mutlaka alacağım. O şekilde bir alışveriş sistemi yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi her neyse bu kadar boş konuştuktan sonra zaten şimdi de görüyorsunuz Yakıcı Sır kitabını aldım. Evet, ilk kitabım Yakıcı Sır Zweig'dan. Zweig okumayı çok seviyorum ve ayrıca şunu fark ettim. Ben modern klasik okumayalı çok olmuş. Çok değil, bayağı çok çok olmuş. Ee, o yüzden bir tane Zweig kitabı aldım. Yakıcı Sır kitabı. Niye aldım? Şu şekilde e, çok fazla Instagram'da görmeye başlamıştım bu dönemde. Herkes bunu okuyordu. Modern klasik okuyordu falan. Dedim ki bir tane de modern klasik ben okuyayım. Baktım çok arayı açmışım. Bunu seçtim. Çok da beğenen olmuş. Umarım ben de beğenirim diye düşünüyorum. Zweig'ı zaten sevmeyen yoktur. Bir diğer kitap da Almodovar Teoremi. Bu şimdi yakın zamanda gördüğüm, sıkça gördüğüm, bayıla bayıla okuyan, herkesin bayıldığı bir kitap. Lelevanta'nın Instagram hesabında görmüştüm. Çok beğenmişti. Hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesidir diyebilirim diye bir e, yorumu vardı. Ona güvenerek aldım. Çok beğendim. Arka kapak yazısı da çok hoşuma gitti. Bunu da merak ediyorum. Bakalım bize neler bekleyecek. Evet, Stoner kitabı. Bu kitabı da aşırı aşırı merak etmiştim. Yine bulamayıp burada buldum. Stoner de son zamanlarda Instagram'da çok fazla gördüğüm bir kitap. Peşindeydim, yakaladım. Onu da aldım. Bunu da çok merak ediyorum. Her okuyanın bayıldığı, hatta ben bu kitabı ilk İpek'in videosunda görmüştüm. Çok beğenmişti. O zamandan beri peşindeydim. Yine buldum, aldım. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Aldığım bütün kitaplar adına çok heyecanlıyım. Seveceğime de eminim. Bakalım zaten kitabı okuduktan sonra zaten videolarda anlatırım. Bu da bir diğer kitabım. Bir diğer kitabım ise Mola kitabı. Bunu çok çok uzun zamandır takip ediyordum B K M'de. Hatta stok alarmındaydı ama gelmedi bir türlü. Neden bilmiyorum ama B K M bunu almak istemedi herhalde.
E, ben de kitap sepetinde bulunca e, bunu aldım. Şöyle bir şey yaptım aslında kitap sepetinde. Hem bir tane kitabım, onu en son göstereceğim. Onun için sipariş verdim. Hem de B K M'de olmayan benim böyle şeye attığım, stok alarmına attığım e, kitapları koydum. Ama bir tanesini e, maalesef B, kitap sepeti iptal etti ama bunların hiçbiri B K M'de şu an yok. E, o yüzden onu da söyleyeyim. Almak isterseniz kitapsepeti nokta com'dan bakıp alabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza dönelim. Mola kitabı çok merak ettiğim, çok uzun zamandır peşinde olduğum ama sonradan artık kavuştuğum Mola kitabı. Umarım beğenirim. Beğeneceğime eminim. Zaten bunların hepsini geçen sefer anlattım ya size. Arka kapağını okumadan aldım. Yok, bunların hepsinin arka kapağını okudum. Biraz da sabahleyin e, inceleme fırsatım oldu. Çok güzel, kısa kısa günlük şeklinde bir kitap. Günlük okumayı sevmesem de bunu seveceğime eminim. Hadi geçelim diğer kitaba. Bu kitabımın da hikayesi aslında şu şekilde. Yine ben son dakika siparişi verirken herkesin şeylerine bakıyorum. Instagram sayfalarına, YouTube kanallarına bakıyorum. İşte kimler neler sevmiş, neler okumuş. Yani eski yeni hiç fark etmez. Baştan başlıyorum. Neler okumuş ta sonuna kadar bütün postlarını neredeyse inceliyorum. Bu incelemeyi yaparken şeyin ince Instagram hesabına baktım Başak'ın. Başak da çok güzel kitaplar okuyor. Onun da e, mutlaka bir bakın. Belki şuraya böyle imza şeyini koyarım. E, hesabının adını koyarım. E, bu kitabı gördüm. Çok beğendiğini söyledi. Çok enteresan, çok böyle enteresan, garip bir kitap. Ben de biraz inceledim. Gerçekten bin kitapta da olsun çok seveni çok fazla. O yüzden merak ettim. Bu da zaten şeyde yoktu. B K M'de var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama kitap sepetinde görünce dedim diğerlerini alırken bunu da koydum sepetime, aldım. Çok merak ediyorum. Bakalım beni neler bekleyecek. Ta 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 tam geldi Değersiz Bir Hayat kitabı. Ya bu kitabı ben nerede gördüm size söyleyeyim. Uzun uzun zaman önce hmm, neydi o kızın adı ya? Ay, kızın adını unuttum. Bulur, bulurum bir yerden de şu köşeye bir yere yazarım. Onun YouTube kanalında görmüştüm bu kitabı ta o zamanlar, bayağı uzun zaman önce. Alsam mı almasam mı diye böyle çok ağlamalı bir kitapmış. Ağlamalı kitaplarda ben bayılırım. Megalomanlığım vardır biraz benim böyle kendime has. Neyse, sonra bir şeyler oldu. Kitabımı bulamadım ben. Kalınlığı mı gözümü korkuttu? Nedir işte bilmiyorum. Almadım o kitabı. Sonra gel zaman git zaman e, bir yer bir YouTube kanalında daha gördüm bu kitabı. O da yeni almış o kız da. İşte çok merak ediyorum falan. Ya dedim ki baktım hemen B K M'ye girdim. Tabii orada bulmak ne mümkün.
Yok. Hemen kitap sepetine baktım. Orada varmış. Benim de hesabım varmış. Yıllar yıllar önce açmışım. Niye açtıysam. Her neyse orada elli bir liraya buldum. Ay dedim, hemen bunu almam lazım. Hemen aldım. Dedim ki onları alırken işte diğer az önce size gösterdiğim kitapları da sipariş ettim. Yani şu değersiz kitabın yüzü suyu hürmetine, yani kitap sepetinden ilk alışverişimi bu şekilde yapmış oldum. Yani sebebi bu kitaptır. Şimdi bu kitapla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Herkes çok ağlamış. Yani ve şunu merak ettim. Dedim ki herkes bu kadar ağlıyor da neye ağlıyor? Yani ne olabilir de bu insanlar şu külle gibi kitaba, gülle gibi kitapta ağlıyor şangır şangır. Yani bu hönkür hönkür ağlatan kitabı benim de okumam lazım dedim ve aldım. Bilmiyorum beni nasıl etkileyecek. Herkes böyle çok etkilenmiş, etkisinden de uzun bir süre çıkamamışlar ama beni bakalım nasıl bir etki altına alacak kitap hiç. Yani çok çok merak ediyorum. Kitap kapağına da bayıldım ayrıca. Ay bilmiyorum ya. Çok heyecanlıyım. Bakalım okuduktan sonra size gösteririm. Ay, gösteririm demişim. Anlatırım yani. Evet. Şimdi ben size aldığım diğer kitapları da göstereyim de belki S S almak isterseniz buradan da alabilirsiniz. Almadım. Hepsini çok merak ediyorum ayrıca, onu da söyleyeyim. Bunu da bunu da hepsini yani diyemem ki ay şu kitabı okusa keşke almasaydım ya da işte öylesine aldım. Öylesine hiçbirini almadım gerçekten. Özellikle şu mola. Ay bilmiyorum. Evet. Vallahi gene altı kitabı götürmüşüm. İyi. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı tane kitap almışım. Evet. B K M alışveriş videosu diyecektim az kalsın. Kitapsepeti alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aralarında okuduklarınız var ise ya da elimde var ama nasıl okuyacağım, birlikte okusak olur mu dediğiniz var ise buradan ya da Instagram'dan mesajlarınızı bekliyor olacağım. O zaman beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese keyifli okumalar. Hoşça kalın.